Evet arkadaşlar, şimdi biz yemek yemeye geldik. Şöyle yemek yiyeceğiz. Manzaram da benim her zaman geçtiğim yerin manzarası. Biliyorsunuz okul hep buradan geçiyorum. Öyle yani, ırmağı bekliyorum. Ay millet bana bakıyor ya, utandım şu an. Neyse öyle. Biz şimdi ışık reyonundayız. Geziyoruz böyle iki ayı. Yemek falan yedik zaten. Çektim oraları size. Öyle geziyoruz şimdilik. Bu biliyorsunuz ki haftalık bir vlog. Ya da bilmiyorsunuz. <laughs> Şimdi söylemiş oldum. Öyle. Bir haftamı falan çekeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Burada olmadı da değiştirirler.
Değiştirirler. Don değiştirmeye geldik. <laughs> Daha demin bir tane ünlü gördüm ve kamerayı açmak istedim. Çok utandım şu an ya. Survivor'cı, Survivor'cı yan. Ben burada bir tane daha Survivor'cı gördüm bu arada. Kanka adamın kirine bak. Çok zorba bir insan oldum ben. Şöyle. Donumuzu iade edemedik. <laughs> Zara çalışanları, Zara çalışanlarını şikayet ediyorum burada. Yani denenmemiş bir donumuz vardı, onu değiştirmediler.
Oraya sığar mıyım? Direkt buraya mı gireyim?
Şu an deprem oldu arkadaşlar. Millet sokakta bu arada. Ben bayağı korktum çünkü evdeki çerçeveler <laughs> yere düşünce bu kadar beklemiyordum. İlk defa bu kadar şiddetli oldu ve iki kere falan sallandık. Bir durdu bir sallandı değil mi abi? Bir net beş altı oldu bu arada. Hatta ne altı yedi, sekiz dokuz olmuştur. Şöyle çerçeveler kırıldı. Şöyle göstereyim. Şurada yukarıda duruyorlardı. Bir tane çerçevemiz gitti. Bunların hepsini toplayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çıktım. Gidiyorum, metroya ineceğim şimdi bakalım. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Size ne inşallah beğenmişsiniz diyorsan.
Depresyondan sonra.
Hello. Biz tekrardan Kadıköy'e gidiyoruz.
Biz yine Kadıköy'de.
Okula geç kalacağız. Biz yine okula geç kalıyoruz. Geldik. Masumum. Dışarıdan daha masumuz. Yapsana, ya, ya, yapsana. Bir kalkıp elimden tutsana. Sürpriz.
Tatlı mantı değil mi bu? Mantı mı? Tatlı değil mi? Mantı kız. Bu mantı lan bu tatlı gibi. Şey? Japon.
Güzel yediniz kanka.
Fındık bir tane daha bir şey dedim. Bir şeye benzeteceğim, benzetemiyorum.
Ceviz dedi.
Değil mi? Bir şeye benzetemiyorum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yavaştan dönüyoruz. Yavaştan değil, dönüyoruz yani artık. Burada Elif'im var. Diğerleri arkadan geliyor. Of ya. Bugün çok güzeldi. Çok eğlendik değil mi kanka?
Çok güldük, çok eğlendik, çok yorulduk. Resmen kardiyo oldu.
Aynen öyle.